Bir şarkıcı Ozan Orhon kırk gün önce dünyaya gelen kızı ile bir fotoğrafını paylaştı. Kızı için Kur'an-ı Kerim okutan Ozan Orhon bebeğinin yüzünü de ilk kez gösterdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. doksanlı yılların en popüler şarkıcılarından biri olan Ozan Orhon geçtiğimiz ay ikinci kez baba olma sevinci yaşamıştı. Selcan Demirci ile evli olan ve bir kız çocuğu babası olan Ozan Orhon henüz kırk günlük olan kızı için mevlüt yaptı. Bebeği için Kur'an-ı Kerim okutan Ozan Orhon kızının yüzünü de ilk kez paylaştı. kırk günlük kızıyla ilk pozunu veren Ozan Orhon fotoğraflarının altına da çok zor günlerden geçiyoruz. Allah hepimizin yanında olsun ifadelerini ekledi. İşte Ozan Orhon ve henüz kırk gün önce dünyaya gelen kızı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.